Patron burada, işçiler nerede? Patron burada, işçiler nerede? Patron burada, işçiler nerede? Çayım yok, kovuyorum. Bunlar biliyorsun S S K kanununda.
Hemen kalktım hemen.
Hemen çayım lütfen. Bu ne karanlık, yerler ıslak falan. Nasıl iş?
Tamam.
Ben böyle şey görmedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle işçi olmaz, kovulacaksın.
Tamam, tamam, özür dilerim.
Çabuk, ama çayım nerede hani? E tamam ver hadi o zaman çayım, özür dileme. İşini yap. Ha. Patron burada, işçiler nerede? Neyse buralarda iyiymiş, fena değilmiş ama şurada ıslak gördüm. Neyse. Hadi bir yap yap çayımı kahvemi yap ben. Patron kadınım ben, çayım kahvem kahvaltım. Hiçbir şey yok ortada, ne biçim ev. Ben gideceğim kendi evime. Böyle ev mi olur canım? Hmm, sen bana çörek mi yaptın? Ay kanlıca mantarı da mı yapacaksın? Akşam mı yapacaksın? Kanlıca mantarlı mısır. Ah buldum, servetim burada, tamam. Hmm, tamam, akşamki menüyü tahmin edebiliyorum. Burada ne var? Aa dolmaları bitirdin mi? Aa Emir misafir verdik, gidecektik bize, bize de. Emir bir tencereyi sana vermem vallahi. Pişmiş mi o tencere? Diğer tencereyi pişirdim mi ben? Evet tamam, bu tencereyi götüreceğim o zaman ben. Deli manyak. Bana belki ne biçim işçisin sen. Hadi hemen kahve mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun bana?
Kahve.
Tamam hadi hadi. Hadi hadi işçi patron burada, işçiler nerede? Nerede işçiler? Nerede hadi.